Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar bugün sizlerle eğlence parkında böyle iki tane gizli kostüm var arkadaşlar. Size onların nerede olduğunu ve nereden alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. PUBG'de eğlence parkında. Evet, şimdi videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız beni çok ama çok ama çok ama çok ama çok ama mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz beni. Evet, tamam. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar önce eğlence parkına giriyoruz. Bu arada şu anda ilk bir tane kahverengi kostüm var. Bir tane de kostüm var arkadaşlar. Beyaz kostüm var. Şimdi kar renginde bir tane kostüm ve bir tane kahverengi kostüm var. Onları göstereceğim. Yani şimdi önce benim yaptığım şeyleri yapın. Arkadaşlar bakın. Siz bir tane şeyde doğacaksınız. Yani Luna Park'ta doğacaksınız. Tam Luna Park'ın şuradan böyle böyle gideceksiniz. Burada bir tane şey var. Sonra evler bakın arkadaşlar. Bakın şurada bir tane evler var. Şöyle iki tane. Şu evin arkadaşlar bakın. Tam şu evin karşısına gideceksiniz arkadaşlar. Evet, karşısına geldik. Hemen gelelim. Şu anda tam evin karşısındayız. Sonra buradan böyle dönüyoruz ve birazcık ilerlemeye başlıyoruz. Böyle böyle koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Ve orada bir tane kahverengi bir şey görüyoruz değil mi arkadaşlar? İşte o buradaki kostüm. Evet, kahverengi kostümü gördük. Koyu kahverengi kostüm. Evet. Bunu giyiyoruz hemen bakın. Birinci şeyimizi gösterdik arkadaşlar. Birincisi buydu. Yalnız bu video birazcık kısa olacak. Bunu biliyorum. Neyse. Evet. Siyah pardon kostümümüzü, kahverengi kostümümüzü, kahverengi grimsi kostümümüzü gördünüz. Evet. Şimdi beyaz kar renkli kostümü göreceğiz arkadaşlar. Evet. Biraz önce hani size tarif etmiştim ya. Böyle hani Luna Park'ta doğuyorsunuz. Burada bir tane şey var. Burada böyle evler var değil mi arkadaşlar? Bakın buranın karşısında böyle evler var. Hemen onların yanına gidiyoruz. Bir tane evin yanına gidin. Herhangi bir evin yanına. Hemen gidin.
Evet, bakın buradaki ilk ev değildi. Bunun ikinci evine ikinci ilk ev değildi. İkinci ev var yani burada. İşte bu evin yanında da böyle bir tane yer var değil mi? Bakın şöyle bir tane tahtadan yer var. Arkadaşlar bunun üstüne çıkmanız gerekiyor. Yani siz böyle yaparak da çıkabilirsiniz. Böyle bunun üstüne çıkıp buradan böyle atlayarak da yapabilirsiniz. Ama ben daha kolay bir tane yöntem göstereceğim arkadaşlar size. Yani buradan zıplayıp da yapabilirsiniz böyle. Buraya çıkıp buradan böyle zıplayıp buranın üstüne de gelebilirsiniz. Ama ben size daha kolay bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Yani bu yerin buranın karşısında bir tane böyle şey var. Yani taş var. Hemen bunun yanında böyle bir tane daha taş var arkadaşlar. Hemen bunun üstüne çıkın. Evin üstüne atlayın arkadaşlar. Sonra buradan da gidin gidin gidin. Buradaki beyaz kostümü alın. Buradan zıplayın. Burada bir tane beyaz kostüm var arkadaşlar. Kar renginde. İşte bunu da böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Artık beyaz kostümünüz var. Bakın burada da iki tane var. Oo, Beşiktaş rengi olsun arkadaşlar. Beşiktaşlı olan varsa yorumlara yazsın, hadi bakalım. Kimler Beşiktaşlı görelim. Beşiktaşlılar yoruma yazsın bakalım hadi. Kimler Beşiktaşlı görelim. Evet, beyaz kostümü de görmüş olduk arkadaşlar. Beyaz kostümü de görmüş olduk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Birazcık kısa oldu ama neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ve bay bay.